Evet, şimdi arkadaşlar
Birden çevre.
yanaklara mastik yapıyorlar. Mastik aşağı yukarı bir santim içeriden yapılmalı. Her iki yanağa da dönüyoruz. Evet. Evet.
Şurada doğru.
Az daha az daha az.
Ma pak, ma pak, ma pak.
Tam ikisinin ortasına poliüretan sıkıyoruz.
Hadi.
Kapatıyoruz sonra. Örtüyoruz. Ve böylece poliüretan sütunumuz yarısını oluşturmuş oluyoruz. Sonra bir dakika.
Bir minut.
Bu tamam.
Rahat, rahat.
Tamam, tamam.
Tamam. Shërngoni mirë.
Birleştirirken uçları aynı olması gerekiyor.
Daha sıkı.
He, aynı olsun. Zero.
Zero dhe shtërngoni për.
Elden çıkmıyor, söyle de. Eline fazla bulaştırmasın.
Nej.
<laughs> Elini eline bulaştırmasın. Evet arkadaşlar, şimdi birleştiriyor. Sütun, iki sütunu birbirine vidalıyorlar. Ve yapışkan daha sonra bunları tek parça haline getirecek.
Ama dur dhe mos i lyni dur shumë se nuk ishin këta.
Bu ürünlerin birbirine yapıştırılması
Sadat. Po pjeka ki të te
bu şekilde oluyor. Duvara montajı da bu şekilde oluyor. Sık, sık, sık.
Shtërngoj, shtërngoj po.
Heh.
Shumë qelë për rritë. Do të me shtërngu me dorë edhe.
Evet, burası Kosova. Arkadaşlar Kosovalı. Ee, sağdaki arkadaşın ismi ne?
Kimin? Sada kemi?
Evet.
Emrin që ki po thotë? Te. Liridon diyor.
Dedik. Bu arkadaşın ismi ne?
Ti s'e ke emrin po thotë?
Unë e liri dënë ky Muhamet.
Tamam. Tamam.
Muhammet Liridon.
Do vetë për këto.
Evet. Ee, ve tercümanımız Ali Bey. Merhaba Ali Bey, nasılsınız?
Merhaba, merhaba.
<laughs> Evet, Ali Bey bu projede bize tercümanlık yapıyor.
Merhaba, saygılar.
Ee, biz de arkadaşlara poliüretan sütun nasıl yapıştırılır e, onu öğretiyoruz.
Yok, neydi?